Dürüst olalım. Megalodon olmak kulağa harika geliyor, değil mi? Dünyanın en büyük köpek balığısın. Denizin Godzilla'sı. Besin zincirinin kralı. Herkes senden korkuyor. Evet, yok öyle bir şey. Şimdi sana neden megalodon olmanın uzayda elektrikli süpürgeyle nefes almaktan daha berbat olduğunu anlatayım. bir. Büyük doğarsın, daha doğmadan nefret edilirsin. Öncelikle annenin içinde doğuyorsun. Güvenli, sıcak bir ortam, değil mi? Hayır. Çünkü daha sen yüzeye çıkmadan kardeşlerin seni yemeye çalışıyor. Evet, rahim içi yamyamlık. Survivor ama elenmek yerine yeniyorsun. Tebrikler, hayatta kaldın. Az kalsın doğmadan lokma oluyordun. iki. Okyanus eşittir korku tüneli. Büyük olmak rahatlık verir sanıyorsun. Hadi canım sen de. Yeni okula gelmiş üç katlı bina boyunda bir çocuk gibisin. Herkes senden korkuyor. Saklanmak mı istiyorsun? Mümkün değil. Mercan mı? Küçük. Yosun ormanı mı? Şaka mı bu? Bildiğin ısıra ısıra gezen canlı torpil gibisin. Herkes senden kaçıyor ya da seni yok sayıyor. üç. Sürekli açsın ama atıştırmalık yok ve komik av deneyimleri. Her zaman açsın. Ve bu öyle bir tabak makarna yiyeyim açlığı değil. Bir balinayı mideme indirebilirim açlığı. Ama balinalar hızlı. Sen de hızlısın ama sabırsızsın. Koşuyorsun, koşturuyorsun, sonunda bir tanesini yakalıyorsun ya da yakalayacağını sanıyorsun. Balina son anda bir takla atıp kuyruğuyla seni şaşırtıyor, sen de boşluğa doğru koca bir ısırık alıyorsun. Karnından gelen gurultular daha da artıyor. Bazen de daha küçük avlara yöneliyorsun. Hızlı bir mürekkep balığını yakalamaya çalışırken kafanı bir deniz anasına çarpıyorsun. Bir süre sersemlemiş bir şekilde yüzüp duruyorsun. Mürekkep balığı ise sakince bir şekilde uzaklaşıyor. Başka bir seferde kocaman bir ton balığı sürüsüne dalıyorsun. Tam ağzını açmışken sürünün tamamı minik bir deliğe topluca giriyor. Sense devasa ağzınla sadece boş suyu yutkunuyorsun. Ama ne var? Yağ. Sadece yağ. Sushi hayaliyle çıkıp balina güveci yiyorsun. dört. Yetişkin megalodonlar eşittir sosyal kabus. Sana kimse şunu söylemez. Yetişkin megalodonlar garip akraba gibidir. Sen genç bir megalodonsun, hayatta kalmaya çalışıyorsun, bir bakmışsın testere çene dayı çıkıvermiş. Dişlerinin yarısı yok, gözleri boş bakıyor. Ağzı çürük ton balığı gibi kokuyor. Yanından ayrılmıyor, hikayeler anlatıyor. Bir balinayı ortadan ikiye yardım ben. Sizin zamanınızda kan bile yoktu. Amca, ben sadece bir vatoz yemek istiyorum. Huzur ver. beş. Aile kurma macerası. Buz devri öncesi. Biraz büyüdükten sonra yalnızlıktan sıkılıyorsun ve bir eş bulmaya karar veriyorsun. Kur yapma çabaların pek de romantik geçmiyor.
Dişi bir megalodona en havalı av hareketlerini göstermeye çalışırken yanlışlıkla bir denizaltına çarpıyorsun. Başka bir sefer ona etkileyici bir serenat yapmaya çalışırken e, kendin çıkardığın garip gurultularla sadece onu korkutup kaçırıyorsun. Sonunda senin gibi sakar ve aç bir dişi megalodonla karşılaşıyorsun. Ortak noktalarınız çok. Sürekli açlık ve beceriksiz avlanma çabaları. Kısa sürede bir yuva kuruyorsunuz. altı. Dede olmak. Buz devri öncesi. Yıllar geçiyor, çocuklarınız büyüyor ve torunlarınız oluyor. Torunlarınızla oynamak ilk başta eğlenceli olsa da sürekli dişlerini ısırmaları, yediklerini kusmaları ve "Büyük baba bize koca bir balina yakala" diye bağırmaları bir süre sonra seni yoruyor. Yaşlılığın getirdiği yavaşlıkla onlara ayak uydurmakta zorlanıyorsun. En sonunda şimdi biraz dinlenmem gerek diyerek onları testere çene dayının yanına gönderiyorsun. Pişman oluyorsun. yedi. Diş sigortan yok. iki yüz yetmiş altı dişin var ama sürekli düşüyorlar. Bir kaplumbağaya sert ısırı var ve sekiz diş gitti. Diş konusunda dede gibi olmuşsun. Sürekli düşen dişler, yerine gelenler, ağzında diş trafiği var. sekiz. Buz devri tüm eğlenceyi mahvetti. Tam her şey güzel gidiyor. Korkunçsun, güçlüsün, en azından eskiden öyleydin, ailen var ve dünya biraz serinlesin diyor. Balinalar göç ediyor, su soğuyor, balıklar kayboluyor. Torunların bile daha az ziyaret ediyor çünkü hava çok soğuk. Sen mi? Sen donuyorsun. yirmi beş derece suda polar giyen tatilci gibi titreye titreye gezip yemek arıyorsun. Ailenle birlikte hayatta kalmaya çalışıyorsun ama her geçen gün daha da zorlaşıyor. Son nesil. Hayatının gözlerinin önünden geçtiği anlar. Vücudundaki son enerji kırıntılarıyla yavaşça okyanusun dibine doğru süzülürken gözlerinin önünden hayat bir film şeridi gibi geçiyor. Rahiminde hayatta kalma mücadelen, okyanusun dipsiz yalnızlığı, açlıktan karnının guruldadığı anlar, testere çene dayının bitmek, tükenmeyen hikayeleri. Sonra o sakar eşinle karşılaşman, okyanusun en garip ailesini kuruşun, torunlarınla geçen komik ama yorucu günler. Tüm bu anlar soğuk denizin puslu perde arkasında belirip kayboluyor. Gözlerinde ne bir korku ne de bir pişmanlık var. Sadece hüzünlü bir kabulleniş. Sonra bir gün artık taketin kalmıyor. Sessizce dibe iniyorsun. Ailen de aynı kaderi paylaşıyor. Fosil oluyorsun. Bir kartpostal bile yok arkanızdan.